Herkese selam. Bugün bu gördüğünüz cam kavanozdan bir adet dış filtre yapacağız. Ee, birçok yorum geldi. Daha önce dış filtre yapmış olmama rağmen insanlar tekrar tekrar dış filtre yapmamı istiyor. Videoların altına sık sık yorum atanlar oldu bu konuda. Ben de bugün evdeki malzemelerle bir tane dış filtre yapmayı düşünüyorum. Ee, dışarıdan malzeme alamadım çünkü sokağa çıkma yasağı var şu an. Ara ara biliyorsunuz sokağa çıkma yasağı ilan ediliyor. Bugün de o günlerden birisi. Kullanacağımız malzeme gördüğünüz gibi bir tane cam kavanoz. Kapağı metal. Kapağının metal olması bizim için avantaj. Kapağı birazdan iki tane delik açacağız. Buradaki malzemeleri size yakından göstereyim. En baştaki elyaf. Filtre elyafı diye geçer. Buradaki malzemelerin hepsini de pet shoplardan bulabilirsiniz bu arada. Bu da sık sık sorulan bir soru. Buradaki filtre seramiği. Bunlar sünger parçaları. Biyobal. Bakteri oluşumu için, filtre seramiği, biyobal, bakterilerin tutunması için. Aktif karbon. Burada iki tane hortum bağlantı aparatı var. Şöyle yakından göstereyim. Bir adet de P V C boru arkadaşlar. Herhangi bir boru olabilir. Boru yoksa hortum da olabilir. Hiç fark etmez artık sizin evinizde ne varsa ya da elinizde hangi malzeme varsa. Burada da gördüğünüz gibi çeşitli boylarda, ebatlarda hortumlar var. Onlardan bizim için en uygun olan hangisi olursa onu kullanacağız. Şimdi kapağa iki tane delik açalım beraber. Sonra da kalan işlemleri yapalım. Şimdi bu kapağımızı kavanoza taktıktan sonra buradaki plastik boruyu herhangi bir hortum bağlantı aparatının ucuna takacağız.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dış filtremizi yaptık. Bildiğimiz bir cam kavanoz. Ben bu kavanozu mutfaktan aldım. E, kapağı metaldi. Videonun başında metal kapak bizim için avantaj sağlar e, demiştim. Daha sağlam olacağını düşünüyordum ama kapağı delmek çok zor oldu. Siz böyle bir kavanoz kullanırsanız plastik kapaklı olanlardan tercih edin. E, bana çok yorum geliyor. Bu filtrenin içindeki kullandığınız malzemeleri nereden bulabiliriz şeklinde yorumlar geliyor. Bu süngerler neredeyse her yerde var yani. Ben bakkaldan almıştım. Bakkallarda bile satılıyor. Sıvacı süngeri olarak geçiyor arkadaşlar. elli kuruş bir lira civarında bir fiyatı var. Buradaki filtre seramiği ve biyobal akvaryumcularda satılıyor ama sizde filtre seramiği ve biyobal yoksa lav kırığı kum, normal kum ya da hortum parçaları vesaire bunları kullanabilirsiniz. Bunlar da yoksa hiç gerek de yok. Sünger, elyaf da kullanabilirsiniz. Yani dediğim gibi tamamen evinizde bulunan malzemelerle böyle bir filtre yapabilirsiniz. Zaten sokağa çıkma yasağı var. Dün cumartesi günüydü. E, videoyu belli bir yere kadar yapabildim. Sonra hava karardı. E, karanlıkta da ışık kötü oluyor. Net bir görüntü alamadığım için ertesi güne sarktı video. Şimdi motorun nasıl çalıştığını, pardon filtrenin nasıl çalıştığını size tarif edeyim. Bu da çok sorulan bir soru. Buradaki yeşil hortumun ucuna iç filtre bağlı arkadaşlar. Yani iç filtrenin ucundan ucuna hortum bağlı. O hortumdan su geliyor. Buradaki hortum bağlantı aparatından P V C boruya aktarılıyor. P V C borudan aşağıya, aşağıdan da filtre edilerek tekrar yukarıya geliyor. Yukarıdan gördüğünüz gibi turuncu hortumla akvaryuma aktarmış oluyoruz. Ee, turuncu hortumun ucuna da bir tane şelale aparatı taktım. Gördüğünüz gibi bu kafa motorunu kullandım. O da çok fazla geldi. Şu an kutunun içerisinde e, gereksiz bir basınç oluştu. Bir de su sesinden ne kadar sesim net geliyor bilmiyorum. Bayağı bir performanslı bir filtre oldu arkadaşlar bu. E, siz böyle bir kavanoz kullanırsanız ya da bu ebatlarda bir e, kap kullanırsanız daha küçük bir filtre işinizi görür. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.